Yardım, bomba atıyorlar.
Tamam, yukarıdakini alıyorum. Smoke içi geldi. Smoke, bir smoke. Smoke da var.
Adam baksana götüme girmiş.
Bir tane smoke da var. Çık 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 çık.
Adam götüme girmiş.
Smoke. Smoke var. Çıksana.
Aptal beni vurdu.
Lan smoke var diyorum. Smoke çıktı, adamı vurayım bari. Bir bok yapamıyorsun. Adam smoke'tan bakıyor yüzüne.
Yukarıdakini vursana. Beynini s**eyim, yukarıdakini vursana. Ben zaten adamı vurmuşum.
Tamam, buradayım.
Video söylüyorum.
Info ver. Info ver. Info ver. Info ver.
Bak.
Info ver. Info ver. Oğlum niye <laughs> tarıyorsun? Info versene. Salak mısın? Yerimi belli ediyorsun. Git info.
Vur. Anın.
Merhaba arkadaşlar, program kanalına hoş geldiniz. Ben buğra aras.
Ben bak.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle Silver Tokatlama serisine devam ediyoruz. Hoş geldin kakao.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Manka mı diyecektin lan?
Bir şey demek istemiyorum. Allah'ından bul, ben seni bulmadan önce diyorum sana kardeşim. Aa!
Bu arada ilk Silver yoldaşımızla bir maç tokatlayıp ikinci maçı tokatlanmıştık. Haberin olsun, bu maçta iyi oynamamız lazım ki Silver olduğun belli olmasın senin. İyice.
Peki bir şey soracağım.
Heh.
Silver tokatlıyoruz değil mi bu serimizde?
Evet.
Yani senin yaratıcı serinde.
Evet. Yani şu an rütbem yok ama bu hesabımdaki rütbe Lem miydi? DMG miydi? Bir şeydi.
Ya şimdi söyleyeceğim olmayacak.
<laughs> Oğlum bu hesap da öyle değil miydi? Mal, birlikte attık ya. He?
Oğlum ne mi sen Silver 1 ya da 2'sin.
Allah Allah.
Adam olana çok bile.
Tünel geldi, tünel geldi, tünel geldi. Tünel geldi, bir tünel, bir tünel, iki üst taraf. Bir tünel.
Aa! Tek başıma adamı vurdum be.
Helal. Helal salağım benim, helal. Ama bir tüneli niye duymadın? Bir tünel tünel diyorum.
Kanka bir şey Kilin kadar konuşur musun?
He.
Yani sessiz ol biraz.
<laughs>
Kontkarla mı dalga geçiyor?
Ne alaka? Ananı avradını.
Ble.
Lan! Ya geri zekalı, yanlışlıkla bomba attım yüzüme doğru.
Salak.
Mal.
Kendini vurdu mal.
Kanka git sağ tarafa. Sağa geç.
Git.
Tünel geldi, tünel geldi. Tünele vur çabuk. Tünel.
Buna geldi aptal. Tünel ne tüneli? Avrasya tüneli mi? Ne tüneli?
Bir gitti.
Onu alırsan 150 lira nakit para. Şu an. Yani cep bank. Mal. Cep bankı kaçırdı.
Olabilecek şeyler. Cep banktan 150 lira sen bana para atacaktın. Ne yalanını iyi.
Bak şerefsizim ki atar.
Yalan. Var mısın? Yalan. Var mı? Ben balkondayım. Balkondan kesiyorum. Info veriyorum. Okey. Sen yine git.
Ya.
Aa, mola yedik. Geri zekalı niye mola veriyor?
Orada karşıda kim var? Yapıyaka.
Gerçek olabilir mi orayı misal?
Hey, hey.
Cidden.
Büyük ihtimal gerçek.
Kanka ben yukarı geçiyorum. Geç artık. Hadi hadi. Hadi sene abicim. Hadi sene. Oyun başladı.
Tamam dur, telefona bakıyordum geri zeka.
Hadi. Allah Allah. Oyun başladı. Bitti oyun ya.
Tamam geldim. Geldim. Altı bende zaten.
Tamam.
Deagle'ım var.
Tamam, flashladım yukarı tarafı. Yukarıdan geliyor bir galiba. Yukarı dikkat. Merdiven geldi. Merdiven.
Burada var bir.
Tamam. Güzel, sıkıntı yok.
Ya neredesin birader? Bana bir bunu açıklasan neredesin? 3-0 yeniliyoruz elin silverlarına.
Abim balkonda olduğunu söylemiştim galiba.
Ha? Balkon ne ya? Balkonda ne işin var oğlum? Gelsene yanımda.
Balkonda olduğumu söylemiş miydim? Ben yanlış mı hatırlıyorum şu an? Ha?
Onu söyle bana. Doğru muyum?
Sabır Muhammed, sabır, sabır.
Flashlıyorum önüme. Bakma. Geldi adam. Bir burada.
Dur tünele bomba atıyorum. Tünel bende, öyle düşün.
Tamam. Bir öldü. Bir öldü. Bir öldü. Bir öldü.
Biri tünelde.
Tüneli bombaladım.
Çıktı.
Tüneli bombaladım.
Öldür şunu. Çok az canı var.
Tüneli bombaladım.
68 vurmuşum. 68 vurmuşum.
Nerede?
Tünelde, tünelde 10 canı var.
Nerede?
10 canı. Lan vursana.
Ananı avradım. Dur canım. Dur dur dur. Mermi bitti. Mermim bitti, dur.
Sen var ya, sen kelimeler kifayetsiz amına koyayım.
Oğlum tünel mi diyorsun, duvar mı diyorsun, anlayamıyorum ki.
Sen
Diğer taraftan anladım.
tünel, tünel duvarda adam ne işi var adamın duvarda?
Hayır, sağ taraf anladım. Direkt oraya sprey attım zaten.
Çok büyük spreydi o.
Spreyimi gördü.
Büyük spreydi.
Allah Allah. Info ver adam gibi. Mal mal konuşma.
Kolunu sikeyim senin ya. Cidden yazıklar olsun.
Flashladım o tarafı.
Abiciğim bak ciddi oynamayacaksan adam gibi.
Oğlum flash'a bak. Adam gibi oyna şu oyunu hadi.
Ben de kasmayayım. Silver ezme serisi diye atıyorsun.
Tamam.
Biz eziliyoruz. Bak gene geldi yukarıdan. Yardım.
Geldi. Yukarıdaki ben de aldım onu. Yok, alamadım.
Yardım, bomba atıyorlar.
Tamam, yukarıdakini alıyorum. Smoke içi geldi. Smoke, bir smoke. Smoke da var.
Adam baksana götüme girmiş.
Bir tane smoke da var. Çık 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 çık.
Adam götüme girmiş.
Smoke. Smoke var. Çıksana.
Aptal beni vurdu.
Lan smoke var diyorum. Smoke çık da adamı vurayım bari. Bir bok yapamıyorsun. Adam smoke'tan bakıyor yüzüne.
Yukarıdakini vursana. Beynini s**eyim, yukarıdakini vursana.
Al işte.
Ben zaten adamı vurmuşum.
Adamlar gülsün. Tamam, çok güzel. Adamlar dalga geçsin bizimle. Sen böyle oynamaya devam et. Smoke içinde bekle.
Neye gülüyorsunuz?
Neye gülüyorlar acaba? Tahmin lazım. Midir nedir ya? Ben burada bekliyorum. Info ver.
Sen çok ya bilmiyorum aptal bir adamsın ya.
Tamam. Tamam, buradayım, info ver.
Kanka sessiz oynasana. Bak video dışı söylüyorum.
Tamam, buradayım, info ver. Info ver, info ver, info ver, info ver, info ver.
Bak
Oğlum niye <laughs> tarıyorsun? Info versene. Salak mısın? Yerim belli ediyorsun.
benim bak hızlı konuşmaya tilt olduğumu biliyorsun, böyle inadına yapar gibi.
Tamam, info ver. Git info ver. Çabuk info ver. Git info.
Bu anında
Nerede? <laughs> Bana mı dedi? Oğlum <laughs> info ver diyorum.
sana demedim. Sana demedim.
Tamam mı? Git infonu ver.
Sana demedim.
Bak şu yoldaş videosunun ikinci videosunda zaten senin yüzünden tokatlandık.
Sana demedim.
Lütfen bir oynasana ya. He? Bak ciddi oynarım.
Buna bak sövdürtme kendini.
Tamam ben tamam şöyle yapıyorum.
Avcı bak. Hani bu kanalın problem miydi?
Bu videoda şu an bundan sonra seninle konuşmuyorum. Info da vermiyorum. Bakayım ne yapacaksın. Hadi bak.
Tamam, sana şunu söylüyorum abi.
Hadi hadi hadi, konuşma fazla.
Sessiz ol, sessiz ol. Şarkı koy buralara gerekiyorsa.
Fazla konuşma.
Bak video dışı söylüyorum.
Fazla konuşma.
Alalım şu oyunu. Aptal adamı görmüyor. Adamı görmüyor. Gözünün önündeki adamı görmüyor.
Abicim karşıdaki adamla kapışıyorum. Geri zekalı mısın? Rol mü yapıyor?
Kapıştın. Büyük savaş. 3. Dünya Savaşı yaptıldı orada.
Ne alsam ya? Avuk. Avuk alayım ha. Ben info vermiyorum. Bu saatten sonra oyna bakayım nasıl oynuyorsun.
Verme abicim, konuşma zaten.
Bensiz bir hiç olduğunu gör bakayım.
Şu ana kadar çok info verdin. Eksik olma.
Adamın biri burada, adamın biri üstte. Geri zekalı. Info bak ölüyor. Bak 8-0 oldu ve tokatlanıyoruz adamlara. Ah. Yazıklar olsun ya. Hiçbir şey. Bir de mik basıyor. <laughs> Hatta adamlara küfür ediyor ya. Cidden yazık. Kanka şimdi gel. Direkt basıyoruz. Rush gel. Gel abi. Takip et beni. Takip et. Baksana karşı skora bak aynen. Adamlarla küfürleşiyor ya. Oğlum niye insanlarla küfürleşiyor? Meto yardım. Meto öldü bir. Bir öldü abi. Yardım et. Gir oraya lütfen. Helal sana be. Bravo sana kankam. Cidden bravo, helal olsun. Kanka.
Müzik koy kanka buralara. Cidden bak sinirlendim. Ben bu oyunu alacağım şu an. Dalga geçip duruyorlar. 8-1 diye ben bunları berabere bitireceğim yani bu oyunu. <laughs> Yazdığını açsana ya.
<laughs> Ay ma.
Ya sen niye sohbeti sonradan daha yok aptal aptal konuşuyorsun?
Abi adam geldi. Adam geldi bir tane. Öldür onu. Öldür onu. Helal sana kankam. Helal benim prensesim. Nerede o diğeri?
Bas önden, bas önden, bas.
Önden basmam. Pompalım var. Pompalı basar. Pompalı basar bas. Pompalı basar bas.
Gitsene babacığım, gitsene oraya.
Bassana. Pompalı basar her zaman. Git.
Pompalı pompalayacağım şimdi sana.
Geldi adam sağda sağda. Öldürdüm.
Helal, tamam, tamam.
Güzel. Enayi bu. <laughs> Takım arkadaşım maldır. Bilginiz olsun. Bak adamlar da <laughs> aynen diyor.
Abicim hadi adam gibi oyna şu oyunu, aptallık yapma.
<laughs> Oğlum AWP niye aldın? AWP'yi ne yapacaksın?
Aptallık yapma. Adam gibi oyna, kazanalım. Dalga geçiyor millet ya.
Flashladım tüneli. Tüneli flashlıyorum. Tamam. Ben de yakıyorum orayı gelmesin diye.
Göremiyorum ki biz. Hadi gitsene abi. AWP'm var, ben mi gideyim?
Tamam. Tünele bomba attım. Gelen ölür. Tamam, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Pompalı pompalı pompalı. Pompalıyı duydun. Pompalıyı duyuyorsun.
Benim sağ tarafımı kessene.
Tamam, sağ tarafım bende.
Sağımı kes.
Sağ tarafım bende zaten. Sağ tarafın hala bende.
Basmam lazım.
Hayır, basamam şu an.
Hadi bas.
İndi adam, indi sağda. Yardım et. Diğeri de orada.
Ananı
İkisi de orada. Bak biri sağda, biri solda. Sol vurdu. Çok güzel, çok güzel, çok güzeliz.
Aa! Aptal!
Nerede infosu?
Eli alsana bak, kaybedeceğiz. Eli al, eli al.
Tamam.
Hadi.
Tamam, o da burada. O da burada.
Senin aklını
Ah Metoli, ah gerizekalı. Aynen öyle.
Elinize sağlık.
Aynen öyle. Aptal işte.
Kusura bakmayın.
Gerizekalı.
Annesiz mi?
Report.
Ananı götünü
Baksana adamlar küfür ediyor. Kendi takım arkadaşıma rezillik. Arkadaşlar biz Silver tokatlama serisinin daha sonuna geldik. Silver'ı tokatladılar Mertcan'ı. Görüşmek üzere. Bye bye.